Merhabalar, bu videomuzda altıncı sınıf İngilizce dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca videonun açıklama kısmına altıncı sınıf İngilizce dersi örnek yazılımızı bırakıyorum. E, P D F olarak isterseniz oradan da çalışmanızı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi örnek yazılımımız dedik, ilk bölümümüzle başlıyoruz. Aşağıdaki resimleri doğru kelimelerle eşleştiriniz. Önce kelimelerimize bakalım ne diyor, sonra resimlerle eşleştiririz. Watch T V, televizyon izlemek, ride a bicycle, bisiklet kullanmak, take the dog for a walk, e, yürüyüş için köpeği almak, köpeği yürüyüşe çıkarmak diyebiliriz. Do cleaning, e, temizlik yapmak, wash the dishes, e, bulaşık yıkamak. İlk resme baktığımızda, e, bir çocuğun, e, ya da bir gencin köpeği gezdirdiğini göster-, görüyoruz. O zaman take the dog for a walk olarak eşleştirebiliriz. Köpeği yürüyüşe, e, çıkarmak diyebiliriz. İkinci resmimizde bulaşık yıkandığını görüyoruz. O zaman wash the dishes, bulaşık yıkamak. Ee, üçüncü resmimizde bisiklet kullandığını görüyoruz bir gencin. O zaman ride a bicycle, bisiklet kullanmak. Dördüncü resmimizde iki kişinin haberler izlediğini görüyoruz. Nereden çıkarıyoruz haberler olduğunu? News, haber demektir. Ee, o zaman watch T V diyebiliriz. Son resmimizde bir, e, kadının temizlik yaptığını görüyoruz. O zaman do cleaning, temizlik yapmaktır. Evet, aşağıdaki saatlerin altına uygun olan harfleri yazınız. It is half past six. Ee, saat ne diyor bize? Saat altı buçuk. Half past buçuk anlamına gelmektedir. Half past six dediğimizde altı buçuk oluyor. It is ten to four. E, dörde on var dedik. E, bu şekilde dörde on kala on varları to ile gösteriyoruz. It is five o'clock. Saat beş dedik. It is twenty-five past eight. Ne demiş olduk burada? Saat sekizi yirmi beş geçiyor demiş olduk. It is quarter past nine. E, quarter past nine. E, baktığımızda bunu da E ile eşleştirdik. Saatin dokuzu çeyrek geçtiğini söylemiş olduk. Evet, aşağıdaki resimlerin altına İngilizce, e, kelime karşılıklarını yazınız. İlk resimimizde salatalık görüyoruz. Cucumber, salatalık. İkinci resimimizde bal görüyoruz. Honey. E, üçüncü resimimizde tereyağı, yağ görüyoruz. Butter. Dördüncü resimimizde, e, zeytin görüyoruz. Olive. E, beşinci resmimizde ise mantar görüyoruz. O zaman mushroom diyebiliriz.
Evet, şimdi bir paragrafımız var ve bu paragrafı okuyarak ifadelerin karşına doğruysa true, T, yanlışsa false, F yazacağız. Ama diyorum ki şöyle bir parçayı rahat rahat okuyalım, parçayı tam olarak anlayalım, sonra geri dönüp bakarız. My name is Selin. Benim adım Selin. Selin. I get up demişiz e, on altı kırk beş on weekdays. Yani diyoruz ki biz, biz diyorum ben e, hafta içi günlerde altı kırk beşte kalkarım diyor. Sonra diyor ki ben iyi bir kahvaltı yaparım. I have a good breakfast derken sahibim, yani iyi bir kahvaltı sahibim ya da iyi bir kahvaltı yaparım diyebiliriz. Ben severim yumurta ve peynir yemeği. Peynir yumurta yemeği severim diyor. I drink milk at breakfast. Kahvaltıda süt içerim diyor. Çünkü it is nutritious. O besleyicidir diyor. Evet, I go to school by bus. Ben otobüs aracılığıyla okula giderim. Bakın buradaki by aracılığıyla anlamına gelir. Ee, ve ne yöntemle ne yolla gidiyorsak kullanabiliriz. Ee, benim okulum kaçta başlıyormuş? yedi otuzda başlıyor ve on üç onda bitiyor. Benim favori dersim, my favorite school e, dersi neymiş? Science, bilimmiş. E, ben severim bilimi e, ve bilim, fen bilim öğretmenimizi. Bilim derken arkadaşlar fen biliminden bahsettim. E, ben fen bilimi dersini ve fen bilimi öğretmenimi severim. E, ben eve on üç otuzda gelirim ve öğle yemeği yap-, öğle yemeği yerim. Ö-, e, after lunch, yani öğle yemeğinden sonra I have a rest. Rest dinlenmek anlamındadır. Ben bir ara veririm, ben dinlenirim diyor. E, diyor ki sonra diyor, e, ben diyor I do my homework, ödevlerimi yaparım. Between arasındadır. Between iki şey arasından bahsederken between kullanırız. E, ne arasında? on beş otuz ve on yedi otuz arasında ödevlerini yapıyormuş. Then sonra e, I take care of pet. Ben bakarım evcil hayvanlarıma diyor. E, sonra diyor ki ben diyor köpeğimi yürüyüşe götürürüm saat on sekiz gibi, ki az önce şu kalıbı görmüştük. I take the dog for a walk. Köpeği yürüyüşe çıkarmak kalıbını az önce de görmüştük. E, sonra I have dinner diyor. Ben, e, akşam yemeği yerim. With my family, yani benim ailemle akşam yemeği yerim. Kaçta yiyormuş? on dokuz otuzda. Evet, burada da şeylere dikkat edelim. Gördüğünüz gibi saatlerden önce at geliyor. After dinner, yani akşam yemeğinden sonra I usually read book. Ben genellikle kitap okurum. Ee, ve ne diyor? Ben diyor yirmi ikide yatarım. Şimdi true false sorularımıza baktığımızda Selin has breakfast at home. O evde kahvaltı yapar diyor. Şimdi baktığımızda ilk paragrafın ilk cümlesine baktığımızda I have a good breakfast diyor. Ben iyi bir kahvaltı yaparım diyor ve kahvaltıda da, e, peynir yumurta yediğini söylüyor. Dolayısıyla bu true'dur. Yani doğru bir bilgidir.
She drinks tea at breakfast. O e, çay içer kahvaltıda diyor. Arkadaşlar yanlış çünkü ben şöyle hatırlıyordum ki ikinci cümleye baktığınızda göreceksiniz. I drink milk at breakfast. Yani kahvaltıda e, süt içiyormuş. Hatta bunun sebebini açıklamıştı. Because diyerek, çünkü demişti. O besleyicidir demişti. E, dolayısıyla çay içer öncülü yanlıştır. Bu nedenle false diyoruz. She goes to school by bicycle. O diyor okula bisiklet aracılığıyla gider. E, üçüncü cümleye baktığımızda I go to school by bus diyoruz. Yani otobüs aracılığıyla gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu da false. Yanlış bir bilgidir. E, dördüncü cümleye baktığımızda o öğle yemeğinden sonra on üç otuzda öğle yemeğinden on üç otuzda pardon on üç otuzda okuldan sonra öğle yemeği yer diyor. Baktığımızda on üç otuzda eve gidiyor ve öğle yemeği yiyor. O zaman bu doğru bir bilgidir. She reads book after dinner. O kitap okur akşam yemeğinden sonra diyor. Kitap okuduğunu biliyoruz ama bakalım ne zaman okuduğunu tam hatırlamıyorum. Bir bakalım. After dinner, akşam yemeğinden sonra I usually read book. Ben genellikle kitap okurum diyor. O zaman bu da doğru bir bilgi oluyor. Evet, hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.